Herkese merhaba. G H S T Coin ile ilgili sadece arz hesaplamasıyla boğa sezonunda görebileceği minimum hedefi, ulaşabileceği garanti kar hedefini göstermeye çalışacağım. G H S T'nin arz geçmişine baktığımızda Ekim iki bin yirmi yılında on yedi milyon adet G H S T dolaşımda yer alıyor. Şubat'a geldiğimizde yirmi ve Mart iki bin yirmi birde neredeyse iki kat bir artış söz konusu ve kırk dört milyonla dolaşımda yer alıyormuş. Ağustos iki bin yirmi birde elli dört, Kasım ayı içerisine geldiğimizde yetmiş bir buçuk milyon adet G H S T dolaşımda yer alıyor ve bu dönemde de ulaştığı en yüksek market cap'in yaşadığı zaman oluyor. Ve bundan sonra bir arz düşüşü de meydana gelmiş. Dikkat ederseniz yetmiş bir milyonken en yüksek market cap'i yaşadıktan sonra beş milyonlara kadar bir düşüş de söz konusu. Bunun nedenini tabii ki araştırmadım. Haziran iki bin yirmi dörtte yani günümüze geldiğimizde ise elli iki nokta yedi milyon adet G H S T artık dolaşımda yer alıyor. Total supply'si de bir o kadar var. Yani üretilmiş olan tüm G H S T dolaşımda, maksimum supply'si CoinMarketCap verilerine göre bilinmiyor. Ekstra bir araştırma yapmadım. Güncel fiyatı bir dolar yetmiş üç sent, elli iki nokta yedi milyon adet dolaşımda var. Güncel market cap'i de doksan milyon dolar. Yani aslında düşük bir market cap. En yüksek zirvesini Kasım iki bin yirmi birde görmüştü. üç dolar kırk sentlere ulaşmış o dönemde ve bunu yaparken de arzı yetmiş bir nokta dört milyon adetmiş. En yüksek market cap'i de iki yüz kırk üç milyon dolar. Günümüzdeki arzı ile geçmişte ulaştığı bu en yüksek market cap'e tekrar ulaşması için fiyatın minimum ne kadar olması gerekiyormuş? dört dolar altmış sente gelirse şayet iki bin yirmi bir yılındaki boğa market cap performansını yakalamış olacak. E, bütün üretilmişlerin hepsi dolaşımda olduğu için tek bir fiyat karşımızda, e, bulunuyor. Kategorisine baktığımızda gaming, N F T yani oyun sektöründe ve N F T alanında aynı zamanda DeFi ve Metaverse geniş bir, e, çerçevede piyasa içerisinde var olmaya çalışıyor. Hemen grafik üzerinden hedefi gösterecek olursam, bakın G H S T'yi şu an aldığımızı varsayalım. Şimdi aldığımızı varsaydığımızda dört dolar altmış senti sadece hedef olarak belirlersek yüzde yüz altmış dörtlük karı kovalamış oluruz. Yani arz hesaplamasına göre burası G H S T'nin en azından garanti hedefi diyebilirim. Umarım faydası olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.